Ekose Konfeksiyon, Selin Ceylan ile İşkolik programını sunar.
Sevgili seyirciler merhaba. Bir İşkolik programına daha hoş geldiniz. Ben Selin Ceylan. Bugünkü konuğumuz Ali Tuna Şenatlı. Kendisi Çuhadaroğlu Metal Sanayi ve Pazarlama Anonim Şirketi'nde pazarlama müdürü. Hoş geldiniz Ali Tuna Bey.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Sizler nasılsınız?
Bizler deyiz. Teşekkür ederiz. Bize biraz kendinizden bahseder misiniz?
Siz beni sundunuz ama ismim Ali Tuna Şenatlı. Çuhadaroğlu firmasında pazarlama müdürü olarak çalışmaktayım. İnşaat mühendisiyim aynı zamanda. Evliyim, iki çocuğum var. İstanbul'da yaşıyorum.
Hı hı.
Zaten firmamızın merkezi de İstanbul'da. Genel olarak söyleyebileceklerim ilk etapta bunlar diyebilirim.
Çok güzel. Şimdi biz program öncesinde biraz sohbet etme fırsatı bulduk sizinle. Benim bazı notlarım var. Size şirketiniz ve yaptığınız çalışmalarla ilgili bir takım sorular yönelteceğim Ali Bey.
Tabii.
Çok güzel bilgiler alacağız sizden. Şimdi öncelikle <clears throat> Demir Yapı Atölyesi olarak kurulduğu günlerde şirketin bu noktaya geleceği planlanıyor muydu? Çok da başarılı bir firma. Yaptığı çalışmalar yadsınamaz tabii ki. Biz başarılarınızın devamını diliyoruz.
Teşekkürler.
Rica ederiz. Şimdi o günden bugüne bu başarının sebebi nedir? Yani bunun olacağı tahmin ediliyor muydu? Bu noktaya gelineceği? Yaşadığı bu ivmenin ve başarının ardında ne gibi fedakarlıklar var?
Şimdi aslında bu soruyu merhum Ahmet Çuhadaroğlu'ya sormak lazımdı belki ama kendisi aramızda olmadığı için 2013 senesinde kendisi aramızdan ayrıldı.
Hı hı.
Ona sormak lazım aslında ama tabii biz geçmişe dönük bilgiler edindiğimiz için dilimiz döndüğünce anlatalım.
Hı hı.
Çuhadaroğlu firması 1954 yılında kurulmuş olan bir firma ve firma o günlerde kurulduğunda bir demir atölyesi olarak kurulmuştu. Zamanında Ahmet Çuhadaroğlu mimardır kendisi aynı zamanda. İlk başta işte bildiğiniz Ataköy'deki konutların demir işlerini yaparken daha sonra alüminyum malzemesiyle tanıştı. Alüminyum malzemesiyle tanışmasıyla beraber bu malzemeyi Türkiye'de ilk kullananlar arasına girdi ve bu malzemeyi cephede, binaların cephesinde kullanmaya başladı bir süre sonra. Bunu büyük projeler üzerinden yaptı. Tabii ki firmanın şu anda geldiği noktada 70. yılını kutluyor bu arada. 2024 senesine girdiğimizde 70. yılını kutluyor olacak. Bu geldiği noktada istikrar tabii ki çok önemli. Çalıştığı insanlar çok önemli. Ve firmanın sahibinin bu iş kolu için yapmış olduğu fedakarlıklar tabii ki çok önemli.
Hı hı.
Kendisinin demiş olduğu sözlerden birisi, çalışanlarla alakalı da olan sözlerden birisi şuymuş. Muş diyorum çünkü tabii ki hani ben tanışma fırsatı buldum ama bunları konuşmaya fırsatım olamamıştı. Emekçinin hakkını zamanında ödeyin her zaman.
Hı hı.
Yani neticede çalışanların da sonuçta verdiği, emek verdiği bir firma. Firma sadece 4 kapı, yani 4 duvardan oluşan bir yapı değil. Aynı zamanda içindeki çalışanlar aslında o firmayı yaşatıyor.
Tabii.
Çuhadaroğlu'nda çalışmış olup daha sonrasında yine alüminyum sektörüne geçen çok sayıda insan, iş sahibi olan, işveren olan çok sayıda insan var. Bu sektörün gelişmesine çok büyük katkıda olmuş, sektörün üniversitesi olmuş bir firma. Dolayısıyla bu istikrar devam ettiği için sıfırdan başlatıp belli bir noktaya getirdi ve sektöre kazandırdığı birçok ürün, oluşum, insan ve benzeri olduğu için firmanın da bu zamana kadar hayatta kalmasını da şaşırmamak gerek.
Çok doğru, çok haklısınız. Biz de nice yıllar diliyoruz aynı başarıyla tabii ki.
Teşekkürler.
Peki Ali Bey, tam bu noktada Çuhadaroğlu Grup Şirketler global de bir firma aynı zamanda. Bize uluslararası pazara nasıl açıldığını, burada hangi çalışmalar yapıldığından da bahseder misiniz?
Tabii. Çuhadaroğlu Grup Şirketler dediniz. Çuhadaroğlu Grup Şirketler'de iki tane firmamız var aslında. Metal sanayi ve alüminyum sanayi aslında. Ve Çuhadaroğlu Metal Sanayi borsaya da kote olan bir firmadır. Bu iki firmanın iki farklı aslında görevi var. Çuhadaroğlu Metal Sanayi üretim yapar. Çuhadaroğlu Alüminyum Sanayi ise cephe montajını yapar. Her iki iş kolunda da yurt dışında gerek montajda projeler için, gerek üretim tarafında tedarik edilen sistemler ve profiller için bizim partnerlerimizle ve yurt dışındaki paydaşlarımızla, müşterilerimizle işbirliği sağlıyoruz. Çuhadaroğlu yaklaşık 44 ülkede, 4 kıtada 44 ülkede faaliyet gösteren bir firma. Bu bakımdan oldukça faal ve cirosunun da yüksek bir oranda yaklaşık %55'i kadarı cirosunun yurt dışına yöneliktir.
Hı hı.
Ve Çuhadaroğlu burada Amerika'dan Almanya'ya, Avrupa'ya, Afrika'dan Türkiye Cumhuriyetlerine ve Orta Doğu'ya kadar geniş bir yelpazede ürünlerini pazara sunmakta ve bu pazarlar için özel ürünler tasarlayıp özel ürünleri satışa sağlamaktadır.
Hı hı. Çok güzel. Biz de başarılarının devamını diliyoruz.
Teşekkürler.
Şimdi Çuhadaroğlu Grup Şirketler dediğimizde onların bu firmanın sosyal sorumluluk projelerini biliyoruz ve öğrenci dostu olduğunu da biliyoruz. Bu konuda bize neler söylersiniz?
Evet. Size Ahmet Çuhadaroğlu'nun mimar kökenli olduğunu söylemiştim. Dolayısıyla da mimarlara karşı bir pozitif ayrımcılık mı dersiniz artık? Burada bizim bir öğrenci proje yarışmamız var.
Hı hı.
Yaklaşık demeyelim tam olarak 20 senedir devam eden ki tahmin edeceğiniz üzere bir yarışmanın 20 sene devam etmesi bile oldukça zor.
Tabii ki.
Bir özel şirketin bunu sağlaması da gene oldukça zor.
Hı hı.
Ama biz bu geleneği sürdürüyoruz. Her sene düzenlediğimiz bir öğrenci proje yarışmamız var.
Hı hı.
Yaklaşık Ocak-Şubat ayından itibaren süreç başlıyor ve bir sonra yani aynı sene içerisinde Ekim-Kasım aylarına kadar devam eden bir süreç.
Bir konu belirleniyor ve mimari konu belirlendikten sonra bu konu üzerine jüri üyelerimizle beraber öğrencilerimize bu duyuruyu yapıyoruz, bu konuyu ve daha sonrasında öğrencilerimiz bu konu hakkında çizimlerini, tasarımlarını yapıyorlar ve Eylül-Ekim ayları gibi yarışmanın artık sonuçlanması ve duyurulması, yani kazananların duyurulmasına kadar ki bir süreci kapsıyor.
Hı hı. Hı hı.
Böyle bir yarışma. Bunun haricinde tabii ki Ahmet Çuhadaroğlu tarafında ve yine rahmetli Sevim Çuhadaroğlu eşi, onlara ait olan, onların önderliğinde kurulan bazı ilkokullar ve ortaokullar var.
Çok güzel. Hı hı. Hı.
Eğitime açıkçası, yani eğitici, sanayici, eğitimci işbirliğine önem veren bir firmadan bahsediyoruz burada.
Hı hı. Evet.
Sosyal sorumluluğumuz da, sosyal sorumluluk projelerimiz de bu kapsamda yürütülüyor.
Çok güzel. Bu şekilde de devam edecek tabii ki, değil mi?
Tabii.
Sürdürülecek yine. Biz de umuyoruz ki yine bünyesinde aynı bu şekilde öğrenci dostu olarak daha da çoğalarak büyümesini temenni ediyoruz. Şimdi Çuhadaroğlu grup şirketleri kamuoyunda çok olumlu ve çok pozitif bir algı yarattı.
Teşekkürler.
Bu toplumla olan bağını nasıl kurdu? Biraz da bundan bahseder misiniz?
Şimdi Çuhadaroğlu dediğim gibi aslında borsaya açık bir şirket olmasıyla da beraber tabii ki gerek sosyal sorumluluk projeleri, gerek tabii ki yaptığımız projeler göz önünde olan bir projeler. Şu anda mesela en son gerçekleşecek olan Merkez Bankası, bildiğiniz üzere Ataşehir'deki Merkez Bankası'nın cephesini tamamlamak üzereyiz.
Hı hı.
Bunun gibi göz önünde olan projeler olduğu için ve hatasız, kusursuz tamamlandığı için tabii ki burada bir güven oluşması söz konusu. Aynı zamanda borsada da yer almamızdan dolayı da bu güven bir nebze tazeleniyor.
Hı hı.
Firmamız zaten 70 senedir faal. Bu da aslında bir nebze yine bizim toplumla olan işbirliğimizi aynı zamanda göstermekte ve aynı zamanda da bu sosyal sorumluluklardaki kökten yetişen öğrenciler, işte ilkokul, ortaokul çağından itibaren yetişen öğrenciler ve daha sonrasında da üniversite tarafına geçtiğinde de yine bizim bağlantıda olmamız sayesinde aslında kafalarda yer ediniyor ve bir jenerasyon böyle yetişiyor diyebiliriz.
Çok doğru. Biz çalışmalarınızdan dolayı sizi tebrik ediyoruz ve başarılarınızın devamını diliyoruz.
Teşekkürler.
Programımızın sonuna yaklaşırken izleyicilerimizin arasında yeni mezunlarımız olabilir, öğrencilerimiz olabilir. Bu mesleği yapmak isteyen kişiler olabilir veya meslektaşlarınız da olabilir. Onlara ne gibi önerileriniz olur? Son sözleriniz nelerdir?
Şimdi hem Yeni mezunlar hem aynı zamanda mezun olacak olan öğrencilerimize bizim tavsiyemiz bizim firmamızı bir inceleyin. Sosyal medyadan da inceleyebilirsiniz, internet sitesinden de inceleyebilirsiniz. Bizim firmamız özellikle mühendislere ve mimarlara kapılarını açan bir firma. Özellikle de mimar arkadaşlarımıza önce bizim projelerimizi incelemelerini tavsiye ediyoruz. Daha sonra da markalarımıza bakabilirsiniz. O markalarda sizin eğitim hayatınızda kısmen gördüğünüz detayların birçoğuna ulaşabiliyor olacaksınız. Burada bizim mimari anlamda kullanmış olduğumuz bazı ürünler var. Cephe sistemleri, kapı pencere sistemleri, sürme sistemleri gibi sizin çok ilginizi çekebilecek olan ürünler var. Bu ürünleri incelemenizi tavsiye ediyoruz. Ve staj imkanından yararlanmak isteyen öğrencileri de 3. 4. sınıfta olan öğrencileri de yine staj dönemlerinde bizlere başvurmalarını rica ediyoruz. Ben hepinize iyi bir kariyer, iyi bir meslek hayatı diliyorum. Aynı zamanda mezun olmaya yakın olan öğrencilere de iyi mezuniyetler diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz katılımınız için. İyi ki geldiniz.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Sağ olun.
Sevgili seyirciler, bir programımızın daha sonuna geldik. Sevgili Ali Tuna Şenatlı bizlerleydi. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Ekose Konfeksiyon, Selin Ceylan ile İşkolik programını sundu.